Öncelikle sinüs grafiğini hatırlayalım. Önce şunu hatırlıyoruz. Sinüs sıfırda neydi? 0 derece için sinüsün değeri sıfırdı, değil mi? Dolayısıyla ilk noktamız bu. Sonra 90 dereceye gitseydik biz, sinüs 90'da ne yapıyorduk? Sinüs 90'da artık 1 oluyoruz. O zaman bakın sinüs 90 burası. 90'da 1 de şuraya denk geldiğine göre bu ikisinin birleşimi burada olur. Şuradan şuraya şöyle bir hafif eğri gidiyorum. Çünkü aradaki de aslında burada niye doğru gitmiyorsun diyenler, çünkü bu bir eğri olduğunu bildiğim için kabataslak böyle çiziyorum. Sonra diyoruz ki burada bir de tepe noktası yapacak. 90'dan sonra tekrar azalmaya başlıyor biliyorsunuz sayı. Birden aşağı inmeye başlıyor. Ta ki nereye kadar? Pi'ye kadar yani. Pi'de pi nedir? Sinüs 180'de sinüs 0 gibi sıfırdır. Dolayısıyla burada tekrar buraya 0'a iniyor. Sonra ne yapıyor? Ta ki 270 dereceye kadar. Sinüs 270 derecedir çünkü ne oluyor artık? Eksi 1 oluyor. Eksi 1 nerede? Şurası eksi 1. Uzatırsak 3 pi bölü 2'yi buraya çizilmiş. İşte buralarda bir yerde diye kabul ediyor. Yani tam aldığımızı düşünelim. Şöyle gelecek. Burada yine dipte bir tepe yapacak ve sonra devam edecek. Kabaca böyle bir şey. Sinüs. Eğer başladığı noktaları biliyorsanız hatırlarsınız zaten. Bir problem yok. Kosinüs neydi peki? Kosinüste başka bir renkle belirtelim kosinüsü de. Kosinüste sıfırda, 0 derecede kosinüs neydi? 1'di. Tek sinüsten farkı işte bu. 0 derecelik tek farkı bu derken aynı açıda farklı bir değer alıyor. Sonra kosinüs 90 için yine düşünelim. Kosinüs 90'da ne oluyor? Sinüsün tam tersi oluyor. Bu sefer bu 0 oluyor. Demek ki kosinüs 90'da 0 olması için bunun da böyle gelmesi lazım. Şöyle gelmesi lazım. Sonra ne yapacak? Kosinüs, burayı yazalım. 180'de ne olacak? Kosinüs 180 neresi? Şurası. Orada da artık şey gibi 0 derece gibi eksi 1 haline gelecek bu sefer de. Şu eksi 1'den uzatıyorsunuz. Şuraya geliyor. Şuralarda bir yere diyelim. Tabii bunlar kabataslak çizimler. Burada bu da en dip çukurunu yapıyor. Sonra yukarı dönüyor.
O da şuradan geçiyor. Yani ne demek istiyorum? Kosinüs 270'te de, pardon, kosinüs 180'de eksi 1 yazıyor diyecektim. Kosinüs 270'te de ne yapıyor? 0 oluyor tekrar. Birim çemberi gözünüzün önüne getiriyorsanız bunları hatırlıyorsunuz. Hatırlarsınız. Şimdi bunların gerçek doğrularını açalım. Bakalım öyle miymiş? İlk başta sinüsü açayım. Evet, bizim doğrumuzun üzerinden geçti sinüs. Şimdi de kosinüsü açıyorum. Evet, o da bizim doğrumuzun üzerinden geçti. Dolayısıyla aslında buradan aklımızda kalması gereken şey şu. Sinüs ve kosinüs eğrileri, fonksiyon grafikleri daha doğrusu bu eksen üzerinde gidip geliyor. Ama nasıl gidip geldiğini bulmak için ne yapacağız? Öncelikle nereden başladığını biliyor olacağız. Sinüs sıfırdan başlıyor. Kosinüs de birden başlıyor. Aslında dikkat ederseniz bunlar birbirlerini takip eden dalgalar gibi. Tekrar açarsak şeyi. Tekrar açalım. Bakın sinüs ve kosinüse bakın. Sanki birbirinin peşi. Sinüs önde bir dalga gibi. Kosinüs de şöyle çizersem tekrar şu sinüsün grafiğiydi. Sinüs sanki önde bir dalga gibi. Kosinüs de onu gerisinden izleyen bir dalga gibi. Tek farkları bu. Ama şunu hatırlayalım. Yatay eksen üzerinde bu ikisi hareket ediyor. Tanjant ve kotanjantta bu bilgiyi kullanacağız. Çünkü bu grafikleri gördüğünüzde sizin ilk başta yani yatay eksen üzerinde bir hareket gördüğünüzde bunun trigonometride sinüse ya da kosinüse denk geldiğini söyleyebilmeniz için bu bilgi gerekli. Bir diğer konumuz şu. Bu bir yine üzerine yazalım grafiğimizin. Bu bizim sinüs x grafiğimiz. Şimdi sinüs x grafiği bu eğer eksi sinüs x olsaydı ne olacaktı? Eksi sinüs x'in grafiğini çizmemizi isteselerdi ne yapacaktık? Şöyle düşünebilirsiniz. Eksi pozitifin tersi olduğuna göre sinüs x'in tersi de bu grafiğin tersi olacak. Eksi sinüs x yani burada tepe yaptıysa burada aşağıda bir çukur yapması lazım. Burada çukur yaptıysa yukarıda bir tepe yapması lazım. Burada çukur yaptıysa burada bir tepe yapması lazım. Şimdi bakalım grafiğimizi açalım. Bakalım öyle mi görelim. Şimdi eksi sinüs x'i açıyorum. Evet, aynen o şekilde. Benzer bir mantık kosinüs x için de var. Onu yapalım o zaman şimdi öncelikle. Sinüs x grafiğimizi kapatalım. Kosinüs x grafiğimizi açalım. Evet. Kosinüs x. Aynı mantığı şimdi burada işletelim. Bu kosinüs x'in grafiği. Bunun tersi yani eksi kosinüs x'in grafiği nasıldır diye biri sorsaydı bize. Evet, burası burada tepe yapıyorsa burada çukur yapacak. Burada tepe yapıyorsa burada çukur yapıyorsa burada tepe yapacak derdik. Ve kafamızda çizerdik bu grafiği. Bakalım öyle mi? Şimdi kosinüs x dedik. Bakalım eksi kosinüs x oradan geçiyor mu?
Şurada mesela bir tane şunu eksi kosinüs x yapayım. Kosinüs, evet, x yazdım. Açıyorum. Evet, eksi kosinüs x'in grafiği de bu şekilde. Gayet basit. Yani bir diğerinin aynası gibi düşüneceksiniz. Kosinüs x'te ve sinüs x'te. Eksisini alıyorsanız aynısını ayna tut, sanki şuradaki eksenimiz bir aynaymış gibi düşünüyoruz. Şu eksen bir aynaymış gibi ve tersini, yani aslında aynadaki yansımasını sağlıyor negatif ya da pozitif olması. Şimdi tanjant x'e geldiğimizde ise ne dedik? Sinüste kosinüste grafiğimiz bu yatay eksen üzerinde hareket ediyordu. Peki tanjant ve kotanjanta geldiğimizde ise şunu diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Grafiğimiz şöyle bir hareket yapıyor. Tabii hangisi tanjant hangisi kotanjant değil ama yani dikey eksenin gibi düşünebilirsiniz. Yani tabii uygun bir tanım olmayabilir bu ama hatırlamanız için bunu söylüyorum. Yani birinde böyle yatay eksenle aynı gidiyor gibi, diğerinde de dikey eksene işte dikey doğrultuda gidiyor demek daha doğru. Birinde yatay doğrultuda sinüs kosinüste, tanjant kotanjantta dikey doğrultuda. Peki biz buradan tanjantı nasıl anlayacağız denebilir. Şimdi şöyle o zaman şey yapalım. Tanjant ilk aklımıza gelen kotanjanttan önce olduğuna göre size şöyle diyebilirim. Yukarıdan başlayacak, aşağı doğru gidecek. Peki sağdan mı soldan mı? Aklınıza şöyle tutabilirsiniz. Tanjant işte kotanjant tanjantın tersi olduğuna göre tanjantın sağdan başlama. Yani sağı düz kabul edelim genelde. Yani bu bir kabul tabii sollu ama diyelim sağ düz olsun. Dolayısıyla sıfırdan aşağı inecek. Böyle kabul edebilirsiniz. Tabii bu kabul. Sağ taraf düz, yani sağdan başlayacak. Negatife indiğinde sol tarafa geçecek diye kabul edebilirsiniz. Bu tanjant böylece aklınızda kalır. Kotanjant da dersiniz ki tam bunun tersi olacak. Yani kotanjant o zaman soldan başlayacak. Yine sıfırdan geçecek ve aşağı inecek. Peki bakalım böyle mi? Evet, şimdi bakalım tanjantı açalım. Tanjant nasılmış? Evet, tanjantı tutturduk. Şu pembe olan tanjant. Kotanjantı açayım. Evet, kotanjantı tutturamadım. Niye tutturamadım da aslında çok basit bir nedenden. Kotanjantı bakın burada sıfırdan geçiyor gibi yaptım. Aslında şu noktaya bakarsanız bu nokta kotanjant eksi 90 derecede ya da 90 derecede sıfır olur. Yani bu noktadan geçmez. Ama en azından size şeklin mantığını göstermiş oldum. Yani diğerinin tersi bir şekil ama geçmesi gereken yer bu şekilde çizildiği gibi burası olacak. Diğerinin işte yansıması gibi ama sadece bu x ekseni kestiği noktayı yanlış yaptım. Ama bakıyorsanız şekle bir ikisinin şeyinden böyle şunları silelim. Böyle bir kum saati gibi. Biraz daha küçülteyim hatta.
Bir kum saati gibi bir görüntü oluştu. Görüyorsunuz. Biri diğerinin yansıması. Yani tanjantı hatırlarsanız şöyle diyelim. Kotanjantı kapatalım tekrar. Tanjantın bu formunu hatırlarsanız sağdan başlayıp sonra sola iniyor, soldan aşağıya iniyor gibi. Kotanjantın da tekrar kotanjantı açalım. Soldan başlayıp sağ tarafa doğru aşağı iniyor. Bunu şu yüzden anlatıyorum. Bu şekilleri gördüğünüzde sorularda hemen bunun neyin grafiği olduğunu tahmin edebilmeniz için bu bilgileri veriyorum size. Şimdi son olarak şunu yapalım. Bu ne demiştik? İsmini yazalım hemen. Bu kotanjant x'in grafiğiydi. Şimdi ben eğer sizden kotanjant x'i istemeseydim de ne isteseydim mesela? Eksi kotanjant x deseydim artık ne olacağını tahmin ediyorsunuz değil mi? Nereden geçeceği çok önemli değil ama bu form böyle olduğuna göre bunun tam tersi formda bir şey olacak. Yani şöyle gelecek efendim, şöyle gidecek gibi. Şimdi bakalım öyle mi? Eksi kotanjant x'i açalım. Yani bir yansımasını yaptık. Aynada kendine bakıyor gibi sanki kotanjant x grafiği. Evet. Yani benimkinin geçtiği yer doğru değil ama doğrusu da işte aynı formda bakıyorsunuz. İşte o s'i sağdan başlamış, sola doğru inmiş. Yukarıdan aşağıyı kastediyorum sağdan sola derken. Şimdi bir benzerini tanjant x için bakalım. Tanjant x'i açtık. Şimdi bunu yazalım hemen yanına. Bunu tanjant x diye. Tanjant x'in grafiği bu. Peki dedik ki biri bize dedi ki eksi tanjant x'in grafiği nasıl olur? Şimdi tanjant x'in sağdan başlayıp yukarıdan aşağı sola doğru indiğini biliyoruz bu şekilde bir S şeklinde. Tamam, bunun eksisi de aynada kendine bakıyorsa bu nasıl bakardı? Ayna ortada olsaydı şöyle yapardı. Buraya doğru giderdi. Yine kum saati gibi bir şekil oluştu. Bakalım öyle mi? Açalım şimdi. Eksi tanjant. Evet. Yine geçtiği yer doğru değil tabii ki. Ama o grafiğin formu, biçimi aynı bizim çizdiğimiz S'e benziyor. Bu bu kadar. Şimdi bu kadar başımızı niye ağrıttım bunlarla diyebilirsiniz. Gerçek hayatta bu ne işimize yarayacak diye sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda gerçek hayatta ne işinize yarayacağını göstereceğim bu kuralların.